Merhaba, yedinci videomuzla karşınızdayız. Bu videomuzda Flo markasının yakın zamanda çekilmiş beş videosunu inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz bu reklamlarda reklamın içeriği, süresi, vaadi gibi birçok faktörü ele alacağız. İlk reklam videosunun adı Flo Mobil Uygulaması. Bu reklamın içeriği, Flo'nun bünyesinde barındırmış olduğu binlerce model ve yüzlerce markayı sezonun tüm trendleriyle mobil uygulamaya taşımış olması. Peki bu reklam bize ne anlatıyor? Flo mobil uygulaması sayesinde tüketicinin istediği anda dilediği ayakkabı ve birçok çeşit ürüne kolaylıkla ulaşabilmesini sağlamak adına Flo mobil uygulaması geliştirilmiştir. Bu reklamın hedef kitlesine aktarmak istediği mesaj ve vaadi ise müşterisinin yorulmadan online alışveriş sayesinde istediği ürüne hızlı, güvenilir ve uygun fiyatlarla sahip olabileceklerini anlatmaktadır. Reklamın süresi toplam yirmi bir saniyeden oluşmaktadır. İkinci reklam videosunun adı Flo yeni sezon çocuk ayakkabı modelleri. Reklamın içeriği çocuk ayakkabılarının fiyat, model ve renk belirten ürünler ön planda tutularak enerjik ve mutlu çocuklar mesajı verilmektedir. Bu reklam bizlere sezonun trend olan çocuk ayakkabılarını ve bu ayakkabılara sahip olan çocukların gülümsediklerini anlatmaktadır. Reklamın vaadi ise uygun fiyatlı, yeni ve trend olan modellere sahip olan çocukları neşelendirmektir. Reklamın toplam süresi yirmi saniyeden oluşmaktadır. Üçüncü reklam videosunun adı Flo iki bin yirmi Büyük Kış İndirimi. Reklamın içeriği en rahat spor ve çocuk ayakkabı modellerinde inanılmaz indirimler ve bu ürünlere Flo mağaza ve flo nokta com nokta tr üzerinden erişilebileceğinden bahsetmektedir. Bu reklamda bize anlatılmak istenen, bitmekte olan kış sezonunun sonlarına doğru yapılan bu indirimlerden müşterilerini haberdar etmektir. Reklamın vaadi, kampanya zamanı içinde geçerli olan indirimden hedef kitlenin yararlanmasını sağlamak ve onların uygun fiyatlı ayakkabılara sahip olmalarını hedeflemektir. Reklamın toplam süresi on yedi saniyeden oluşmaktadır. Dördüncü reklam videosunun adı Flo Meryem Uzerli Sneaker Festivali reklam filmi. Reklamın içeriği her mevsimin kurtarıcısı olan sneaker ayakkabı modellerini o dönemdeki marka yüzü olan Meryem Uzerli ile tanıtıp ön plana çıkartmak. Bu reklamın bize anlattığı şey önceki iki reklamda olduğu gibi ürün, fiyat ve model hakkında bilgilendirmektir. Reklamın vaadi Flo ayakkabılarının her moda uygun olduğunu ifade etmektedir. Reklamın süresi yirmi beş saniyeden oluşmaktadır. Beşinci reklam videosunun adı Flo yeni sezon erkek casual ayakkabı modelleri. Reklamın içeriği müzik ile birlikte erkek ayakkabı çeşitleri hedef kitleye aktarılmaktadır. Bu reklamda diğer reklamlar gibi ürünlerden bahsederek tüketiciyi fiyat konusunda bilgilendirmektedir. Reklamın vaadi ise Flo sayesinde daha enerjik adımlara ve ayakkabılara sahip olma şansı sunulmaktadır. Reklamın süresi yirmi beş saniyedir.
İncelemiş olduğumuz bu beş reklam videosunu genel olarak tekrar ele almamız gerekirse Flo markası reklamlarında ürün, fiyat ve model ağırlıklı tercih yapmakta olup müşterisini bu yönde bilgilendirmektedir. Reklam süreleri ise çoğunlukla bir dakikanın altında bir süreye sahiptir. Her ayakkabı kategorisine ayrı reklam çekmekte olan Flo markası reklamlarında ünlü kullanarak da dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Şu anda ise Aslıhan Güner, Ebru Şahin ve Yağmur Tanrısevsin gibi üç ünlü isimle anlaşma sağlayarak yeni marka yüzleriyle dinamik ve renkli olduklarını ifade etmektedirler.